Günaydın, günaydın arkadaşlar. Ve bugün on Kasım günü için benim tarot tahminim. Artık o negatif enerji bizi terk ediyor çok şükür. Çünkü çok e, eziyet çektik bu son günler. Bu e, güneş tutulması, ay tutulması nedeniyle bayağı bir sıkıntılı bir dönem geçirdik. Artık iyi bir döneme giriş yaptık. Bugün itibaren çok şükür. Bugün e, hava enerjisi dolu bir gün geçireceğiz ve o hava enerjisi bize bir hafiflik, bir rahatlık, bir psikolojik rahatlama, aynı zamanda kariyer konularda bir açılma yaşayacağız adeta. Uzun süredir yapamadığımız işler bugün artık yapabileceğiz. Satışlar, yani e, sizin müşterileriniz böyle akacak adeta. Onun için e, pozitif bir güne başlıyoruz çok şükür. E, eğer kopmuş bir ilişki varsa bugün onları düzeltme ihtimaliniz var. Deneyin. E, yani mutluluklar dilerim. İyi günler.